Türk futbolunda unutulmaz cezalara hazır mısınız? İşte hafızalara kazınan beş büyük ceza. Arda Turan, Sivasspor maçında hakeme saldıran, yardımcı hakeme hakaret eden ve orta hakemi tehdit eden Arda Turan'a tam on altı maç ceza verildi. Pascal Nouma, Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinde yaptığı uygunsuz hareket sonrası Pascal Nouma, spor ahlakına aykırı davranış nedeniyle yedi ay sahalardan uzaklaştırıldı. Engin Baytar, Süper Kupa finalinde hakem Cüneyt Çakır'a fiziki müdahalede bulunan Galatasaraylı Engin Baytar on bir maç men cezası aldı. Meireles, Fenerbahçe'nin Galatasaray'la oynadığı maçta hakeme tükürüp hakaret eden Meireles'e on bir maç ceza verildi. Tahkim kurulu cezayı sonradan dört maça indirdi. Fatih Terim, Fenerbahçe maçında hakemlere ve T F F'ye yönelik sözleri, Schalke maçları öncesi ve sonrası açıklamalarıyla Fatih Terim toplamda on maç ceza aldı. Bu cezalar futbol tarihine geçti. Sizce en ağır ceza hangisiydi? Yorumlara yazın.